Mustafa Bey buradayız.
Teşekkür ediyorum. Tamam zaten gel yayına buradan çekiyorum.
Efendim böyle bakabilir miyiz?
Mustafa Bey, Gökçe Hanım buraya bakabilir miyiz çok pardon? Tamam. Hemen hemen hemen. Merhabalar. Seni karşıya alayım. Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet, hazırız, başlayabiliriz.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederim. Evet, öyle mi?
Arada sohbeti de ettiniz.
Evet,
Evet, evet, evet, evet.
Evet, Nişantaşı'ndaki yeni e, markanın dükkanı hayırlı olsun diyelim.
görüşemiyoruz.
Markayla çok güzel bir işbirliği vardı. Bugün Kapalı Çarşı'dan sonra da ilk şube burada.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Gökçe Hanım?
Ee, valla herhalde en az sizin kadar heyecanlandım ben de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çünkü onların heyecanını bildiğim için ne kadar heyecanlı olduklarını bu mağaza için. Ve ilk değil mi? Yanlış bilmiyoruz.
Tabii flagship mağazamız, ilk amiral gemimiz Türkiye'deki burası oldu.
Evet. İlk. O yüzden de tabii ki çok özel. Ee, ben de bu özel günde e, onlarla beraber olmaktan çok mutluyum.
Evet, e, sürekli zaten takıları görüyoruz sizde, Bravo'nun takılarını. E, gezebilme fırsatınız oldu mu mağazayı? Bakabildiniz mi?
Ee, daha yeni ben ilk defa bugün gezeceğim.
Hı hı.
Evet, ben de bugün gezeceğim.
Kolye çok dikkatimizi çekti. Taç Mahal
Evet. Bunu Mustafa Bey anlatsın.
Tabii tabii şimdi
fiyatıyla birlikte anlatırsanız Mustafa Bey.
tabii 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 şöyle söyleyeyim. Şimdi bunlar yeni koleksiyonlarımız. Gökçe Hanım'la beraber çalışmaya başladıktan sonra koleksiyonlarımızda eee, yeni ilaveler yaptık. Bu en son Marrakeş koleksiyonumuz. Marrakeş'in doğal esintisinden, tarihinden ve eee, o çizgilerinden yararlanarak bu koleksiyonu yaptık. Ağırlıklı olarak şu anda bunu tanıtıyoruz. Tamamen özel taşlardan yapılmış, işte değerli taş pırlantayla e, süslenmiş koleksiyonlar, takılar. Hele hele Gökçe Hanım gibi biriyle de buluştuğu zaman kendini çok iyi gösteriyor.
Pırlantayı pırlantaya takıyoruz galiba.
Ay, çok
Kesinlikle,
<laughs>
teşekkür ederim.
kesinlikle, kesinlikle.
Peki Gökçe Hanım, birçok takı e, koleksiyonu var. Gökçe Bahadır en çok ne sever? Küpe mi sever, bileklik mi sever, künye mi sever, kolye mi sever?
Kolye mi sever? Gökçe Bahadır aslında hepsini sever genelde.
<laughs> Gördük.
Gördüğünüz gibi hepsi var üstünde şu anda.
<laughs>
Yüzük de sever, kolye de sever. Yani belki aralarından küpeye düşkünlüğüm ayrıdır.
Evet, ben bakıyorum sana küpe şeylerin daha böyle biraz küpe halka şeyler hiç eksik olmuyor.
Küpesiz. Evet, evet.
Ben de dikkat ediyorum.
Onlar eksik olmaz benden. Ama genelde takı seviyorum.
Peki yürüyen bir elmasın değeri ne kadar diye sorsak takılara bir ortalama fiyat söyleyebilir miyiz?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Roberto Bravo'nun fiyat range ile alakalı bir şey söyleyeceksek normalde beş bin dolarla elli bin dolar arasındaki bir çizginin içerisinde günlük takılan, e, herkesin her zaman takabileceği ürünlerimiz de var. Özel günlerde takılacak ürünler de yapıyoruz ama biz ağırlıklı olarak Roberto Bravo işte her zaman söylediğimiz gibi el yapımı eşsiz mücevherler diye piyasaya göre farklı takılar yapmaya çalışıyoruz. Standart dışı ürünler yapmaya çalışıyoruz. Bakanların böyle kıskanç gözlerle bakmasını sağlayacak, değer katan, insanların kendini şımartacak koleksiyonlar yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Peki bu işbirliğinin devamı gelecek mi Gökçe Hanım?
Devam ediyoruz.
Mustafa Bey'e soralım ben değil mi yine?
Devam,
Bütün sorular bugün aslında Mustafa Bey'e
Ya bu <laughs>
devam,
gelmesi.
genelde bu.
devam ediyoruz, devam ediyoruz. Daha yeni başladık mağaza açmaya.
<laughs> Doğru, daha ilk mağaza.
Bugüne kadar hazırlık dönemindeydik. Daha ilk mağazamız.
Hayırlı, onunla hayırlı olsun diyelim.
Keyifliyiz ya. Beraber çalışmaya keyifliyiz.
Siz nasılsınız peki? Onun dışında neler yapıyorsunuz onu da soralım.
İyiyim.
Yaz bitti. İlk kez açılışta görüyoruz sizi aslında.
Evet ya. Doğru, evet.
Nasıl bir yaz geçirdi Gökçe Bahadır?
Güzel geçirdi, keyifliydim. Biraz dinlendim. Şimdi İstanbul'a geldim. Biraz çalışmak.
Evet.
Evet.
Sezonda var mı yeni bir şeyler? Dijital mecra, televizyon,
Dijital. Ya evet, şu anda işte Netflix'te çekimleri süren bir işimiz var. Geleceğe Mektuplar.
bir dizi.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Onu çekiyoruz. Öyle bakalım.
Onun dışında başka proje?
Ee, henüz bir şey yok. Bir şunu bitirelim. Güzel. Ondan sonra bakacağız ona.
Harika o zaman. Bir sonraki açılışlarda görüşmek üzere diyelim. Hayırlı olsun Gökçe Hanım, Mustafa Bey.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Sağ olun
size.
ederiz.
arkadaşlar.
Sağ olun.
Bir görüntü alalım ama hiç gitmeden.
Teşekkür ederiz.
İkili fotoğraf, bir de tekli fotoğraf.
Ha?
Önce ikili şey.
Alayım mı diyecektim istersen.
Görüşürüz.
<laughs> Gözlüklü mü gözlüksüz mü?
Teşekkür ederiz.
Gökçe Hanım, ben bir tek rica edeceğim.
Ben rica ediyorum.